Adı ACEMŞİRAN. 2024 yılının 67. tayı. Doğum tarihi 2 Mart 2024. Babası Serdümen, annesi Bekem Hatun. Bu tayımızın cidago yüksekliği 147 cm, göğüs çevresi 166 cm, incik çevresi ise 18,5 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında kır dişi tay olup Bay Türkoğlu, Biçer Roza, Sert Hükümdar, Selanik Kraliçesi, Kestenoğlu ve Piyango isimli taylarla babadan, Yeşilkale, Gürgök, İcral Hatun ve Ton Yukuk isimli taylarla anadan kardeştir.